Herkese merhaba, ben Dilara. Kendi renkli tasarımlarınızı oluşturmak ister misiniz? Bugün sizlerle hama boncuklarından çeşitli şekiller oluşturacağız. Haydi etkinliğimize başlayalım. Gerekli malzemelerimiz hama boncukları, hama tablası, yapışmaz kağıt ve ütü. Hama boncuklarımızdan Mickey Mouse taslağı oluşturduk. Şimdi ütü yardımıyla boncuklarımızı birleştireceğiz. Hazırladığımız taslağın üzerine yapışmaz kağıdımızı koyuyoruz. Buharsız ayardaki ütümüzle taslağın üzerine dairesel hareketlerle gezdiriyoruz. Bu noktada çok fazla tutmamak önemli. Mickey Mouse'umuzu oluşturduk. Şimdi oluşturduğumuz diğer şekilleri ütü yardımıyla birleştireceğiz. Ütüyü kullanırken bir büyüğünüzden yardım almayı unutmayın. Bugün hama boncuklarından Minnie Mouse, Mickey Mouse, gezegenlerimizden Uranüs ve civciv şekillerini oluşturduk. İsterseniz siz de farklı renklerde kendi tasarımlarınızı oluşturabilirsiniz ve açıklamaya koyduğumuz taslaklarımızdan da yararlanabilirsiniz. Oluşturduğumuz hama boncuklarımızı küpe, kolye ucu, anahtarlık ya da çeşitli şekillerde kullanabilirsiniz. Etkinliğimize dair yorumlarınızı bekliyoruz. Diğer etkinliklerimizde görüşmek üzere.